Elini almazsa para vermez. Taze simit geldi. Var yere simit. Var taze simit. Var yere simit. Elini almazsa para vermez. Siyah simit.
Gel abi. Efendim Hacı abi. Tamam. Hadi. Hadi dört tane çay. Hepsi limonlu olsun.
Var taze yere simit geldi. Elini almazsa para yemez. Taze simit efendim.
Bir tane.
Ahmet abi. Bir bekle. Bir, iki, üç.
Var yere simit isteyen. Siyah simit.
Bir süt alabilir miyim?
Tabii veririm efendim.
Ahmet abi kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Buyurun efendim.
Simitin harika.
Çok sağ olun, teşekkür ederim efendim. Siz de hoş geldiniz efendim.
Ka- Hoş bulduk. Kaç yıldır bu işi yapıyordun?
Efendim ben bu işi üç senedir yapıyorum, üç yıldır.
Çok güzel. Takım elbiseyle.
Takım elbiseyle efendim.
Var mı bir hikayesi takım elbisenin?
Tabii takım elbisenin hikayesi şeydir yani topluma, e, sokak simitlerine bir şey yani hani örnek yani bir saatlere toplumun bu ihtiyacı var bu işe.
Evet.
Böyle giyime ihtiyacı var.
Çok güzel ama gerçekten.
Hala ben e, bunu Sokak Simitçiler Derneği kuracağım.
Evet.
Ve sokak simitçileri hemen hep aynı seviyede Sayın Valimizle, Sayın Belediye Başkanlarımızla diyalog kurarak e, bir yenilik getireceğim sokak simitçilerine.
Çok güzel. Vallahi çok harikasın, titizsin, eldiven de takıyorsun.
Evet efendim.
Sosyete öyle. Sosyal bir tane.
Bu şimdi tijen diyorlar.
Bir tane.
E, tijen, tijen bu işte, temizlik de bu. Yani toplumun buna zaten Türkiye, Bursa değil, Türkiye'de bu tip bizim meslektaşlarımıza, ben emekli memurum, meslektaşlarımıza ihtiyacı var.
Çok güzel.
Bu giyimlere, bu şeylere. Var yere simit. Eline baksan para vermez. Var yere simit. Eline baksan para vermez.
Elin yanmazsa para vermez. Var yere simit. Taze simit geldi. Elin yanmazsa para vermez. Sıcak simit. Var yere simit. Taze simit geldi. Var yere simit. Elin yanmazsa para vermez. Sıcak simit.
Çay.
Var yere simit. Taze simit geldi.
Aslen Çorumluyum. Şu anda Bursa'da şey yapıyorum. Kendim de emekliyim, kamudan emekliyim, kamu personeliyim. İkinci iş olarak bu simidi işte şey yaptım. Hani sokak simidini yerden vitrine kaldırdım. Yani bugün Türkiye'de benim haberlerimi seyredenler hep işte simitler vitrinde. İşte hem Türkiye'de hem Avrupa'da marka oldum. E, bu yönden de güzel oluyor. Yani inan çok mutlu oluyorum. Bütün e, amirinden işte diyelim ki idare amirlerimizden, valimizden, emniyet müdürlerimizden, milletvekillerimizden, alttaki bütün halk kardeşlerimden hepsi çok güzel. Hani bir tijen olarak işte örnek bir şey. Yani sokak simitleri hani havada e, sepetine gezdiriyorlar. So işte toz duman alıyor. Ama benimki örtük olduğu için tijen olarak yani halkın istediği bir şey. Mesela simit saraylarında bile benim kıyafetimde giyip de simit müşteriye simit veremiyorlar. Ben diyorum ki ben zaten geçenki haberlerimde de bunu söylemiştim. Ya, simit saraylarındaki böyle bir unlu mamullerine uğraşan eldivenleri taksın, kıyafetleri düzgün olsun, albenisi olsun. Yani müşteri girince albenisi olsun yani. E, adamın sakalı var işte, spor giyeyim falan. Ya düzgün olsun. Unlu mamulleri bir önemli şey. Aslında yerken diyorlar ya işte temiz olsun, güzel olsun. Ama halk da iş yapıyor. De, de, demiyorlar ki halk. Mesela ya arkadaşlar bu sokak simitçisi görüyorsunuz. E, devamlı medyada e, sizlerin sayesinde de zaten böyle gündeme geldik. Basının sayesinde. E, bunları deseler daha da bir güzel olur.
Var mı yere simit? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Taze simit. Var mı gevrek simit isteyen? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Var mı gevrek simit? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Eli yanmaz. Taze simit geldi. Var mı gevrek simit?
Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Var mı gevrek simit? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Taze simit geldi. Buyur abi, şimdi şöyle koyalım. Var mı gevrek simit? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit? Buyurun. Var mı gevrek simit? Taze simit geldi. Var mı gevrek simit?